F5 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 F5. Herkes geldi mi? Herkes bir geldik abi, buradayız. Seni duyuyoruz. İletişimimiz yerinde yazabilir misiniz bir? İletişimimiz yerinde. Seni duyuyoruz.
Gayet iyi, gayet
Geldi mi?
Devam.
gayet.
Ya gol diyorlar. Ya amına koyayım, trollüyorlar be. Yok oğlum gol mol ya.
Gol, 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 2-1 maç şu an.
Hayır be, 2-0 olmadı Ali, sen de mal mısın ya?
Kanka gözümün önünde bakıyorum ben şu. Baya bak, evet, 56. dakika 2-1.
Senin gördüğünden şüpheli olduğum için bekleyeceğim şurada güncellenmesini. Sen nereden izliyorsun lan şerefsiz, evine Dijitürk mü bağlattın?
Kanka isim ver, sitenin ismini vermiyor şimdi.
Gol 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 gol.
Gol kanka, sitenin ismini vermiyor.
Harbi oldu mu gol?
Oldu oldu. Türkiye attı bir tane.
Bana da şimdi haber geldi ya, gol olmuş.
Allah Allah, bir bana gelmedi.
Evet.
Türkiye'de en son bana geliyor galiba futbol haberi.
Çeviririz bu maçı.
TRT mi veriyor? Pezevenk de artistlik yapıyor ya. TRT açık oğlum zaten. TRT Spor canlı yaz. O zaman işte ban değil, o zaman yarrağı yeriz, onu söyleyeyim. Daha tövbe açmazlar bu kanalda.
<laughs> Ya bırak kanalı açmayı, Kemal Bey evine gidemez.
Bir şey diyeceğim. Sen hangi şeye geçtin?
2-1.
Drop'un anası sikildi şu an.
Ne şimdiden mi drop oluyor?
Girmedi lan.
Bende oldu bayağı.
Bana girmedi.
Baba o zaman serverlarda bir şey var.
Yazanlar da var.
Baya ülke değiştirdim şu an. Bilmiyorsunuz siz ama. <laughs>
Şey yapsa <laughs> başka bir platformu.
Tamam şöyle. Dur şöyle. Şuralarda tutayım geri. Biraz şeyi düşürdüm. Alırız geri. Ulan ne gollü maç oldu bunu.
Şu an iyi. Şu an iyi.
Oynasaydık keşke. Şimdi. Dönüyoruz. Dönüyor. Toparlayalım şu muhabbeti. Şuraya bakalım hemen. Seri bir şekilde. En hızlı çip diyor. Bak her zaman her yıl duyduğumuz şeyler. Yine her yıl duyduğumuz şeyler. Tamamen yeni bir tasarım değil. Tamamen yeni bir tasarım değil. Değil. Seramik koruma diyor. Seramik kalkan diyor. Seramik kalkan dediğim bu seramik yapıyorlar telefona. O artık kendinden var gibi bir şey galiba. O. Daha gerçekçi AR deneyimleri için lidar
Şey işte ya.
Ekranı daha pahalı artık.
tarayıcı diyor. Okey.
Seramik şey lan. Senin telefon düştü de 5000 lira istediler ya arka cama.
Heh, onun daha pahalısı herhalde.
Hayır baba, seramik shield dedi. Seramik koruma var. E cahiller. Yaptırıyorlar ya AVM'de seramik böyle.
Tamam da oğlum sen onu kırsan gideceksin diyecek ki 8000 lira.
Tamam işte onun üstüne diyorum.
Ne? Aynı anda konuşun da hiç anlamayalım lan. Bir arada şey yaptınız böyle.
Kanka sen düşürdüğünde arka camı kırdın ya sadece.
Biriniz durdu amına.
5000 lira dediler. Onun üzerine işte.
Anayın ama öyle bir şey değil oğlum o seramik koruma o yani görmediğin bir katman, sıvı katman üzerinde oluyor. Seramik koruma yapılıyor. Yaptırmadın mı telefonuna hiç?
Evet.
O öyle bir şey değil Ali.
Tamam ben de diyorum ki sen şimdi kırarsan daha çok para isteyecekler.
Kanka o bak seramik koruma.
Ya daha çok para istemeyecekler. Telefon aynı para be.
Kanka o seramik koruma demiyor musun? Kırılmaz cam. Burada bir telefoncu var bizim Süleyman abi. 15 lira yapıyor.
Oğlum kırılmaz cam değil seramik koruma. Senin Allah belanı vermesin ya. Senin Allah belanı vermesin ya. Onu sen şey mi zannediyorsun? Kaplama mı zannediyorsun plastikten olan? O ondan değil oğlum ya. Bu bayağı bildiğin bir su gibi bir şey gibi içine koyuyorlar.
Nasıl değil?
Sonra bir makine var. Makineye koyuyor. Makine böyle titretiyor. Ondan sonra bir saat falan bir durma süresi var. Ondan sonra sana çıkarıyor telefonu. Böyle bir kabın özel bir şeyin içinde veriyor. Diyor ki bu telefonu işte 6 saat kullanma. 6 saat o telefonu kullanmıyorsun. Onun içinde bekliyor. Ondan sonra çıkarıp kullanıyorsun. Telefon düştüğünde müştüğünde yüzde işte 4 katı daha dayanıklı oluyor, anladın mı? Kırılmaya bilmem ne yani.
İçine seramik mesela tabak falan atıyorsun kırılıyor amına koyayım.
Oğlum
Hani bu
o anlattığın şey araba seramik araba kaplamanın aynısı.
O değil baba o.
ha,
He gibi aynen öyle. Bak seramik telefon kaplama. Bak gel bak, nano seramik telefon kaplama. Bak olaya bak şimdi.
Evet, nano sıvımızı tanıtıyoruz.
Evet, nano sıvımızı
Oo, hayırlı
Öncelikle
tanıtıyoruz.
olsun.
ekranımızı siliyoruz.
Ekranımızı siliyoruz.
Sildikten sonra
Bak baba böyle siliyor. Bak. Görüyor musun? İşlemi görüyor musun bak.
kırılmaz cam mı?
Kırılmaz cam değil de işte daha dayanıklı.
evet, normalde telefonun üzerinde su böyle durmaz.
Bak.
Gördüğünüz gibi tek parça oldu.
Bak suyu, bu su değil bak, duruşu mu? Nano bu, nano. Bu nano oğlum, bunu ben bir gün size bir Jaejo'yla da bunu anlatırım bunu.
Ya sen bundan 3 hafta önce diyordun ki bu ekranlar nasıl görüntü gidiyor amına koyayım diyordun.
Kayganlık sağladı.
<laughs>
Hiç silmeden telefonu
Bilmediğim konu ne yapayım, sallayayım mı?
Bir şey
attığımda su
Bak.
o nasıl kayıyor lan öyle?
kalmıyor.
Yağ gibi bir şeydir.
Sağlamlık testine bakıyoruz. Metal pena
Bak. Bak. Tövbe yarabbim.
görüntü var.
Onun aynısını ben de yapsam kırılmaz.
Daha sonra akıllı vida deniyoruz.
Yapsana be.
Bak akıllı vida. Bir dene akıllı vidayı. Ebeğin amına girer bu buradan ta. Beni konuşturma şimdi seramik meramik.
Senin ekranda var mı Kemal seramik suyu?
Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çizilmiyor.
Benim ekranda seramik yok şu an. Benim telefon kırıldı ya oğlum.
Benim bende de yok. Hiçbir şey oldu.
He, seramik olan telefon kırıldı benim ekranı.
Ananı sikeyim dedim.
<laughs>
<laughs>
Ne gülüyorsun orospu çocuğu? O öyle değil işte. Allah Allah. Seramik korumanın yüzeyi böyleymiş iPhone 12'de.
Ya Çağlar bir siktir git. Oğlum bu görsel olarak anlayalım diye oraya bir şey geliyormuş gibi yapmışlar ya.
O ne? Silikon kaplamış.
Allah'ım ya Rabbim ya.
PVC. Ben eskiden pasomu PVC kaplatıyordum amına koyayım.
Çocuk da görsele inanmış ya amına.
PVC, PVC kanka.
Arkadaşlar benim seramik lan benim kırıldı da benim çok çok sert düştü. Yani şöyle düşünün. 5. kattan 1'e düştü. Anladın mı? 5. kattan yere düştü diye düşün, anladın mı? Ona da kırılır zaten. 4 katına kadar falan olay.
Lan cebine koyarken düşünmemiş miydin?
Olay o yani. Gol mü?
Oğlum cebine koyarken düşürmemiş miydin sonra?
Yok, cebime koyarken düşürmedim oğlum. Bak sonra devam edelim. Devam edelim. Loş ışık için optimize edilen ve iPhone 12 Pro Max'te daha da muhteşem bir performans <laughs> sergileyen Pro kamera sistemi. Evet. Bir akıllı telefondaki en hızlı çip. A14 Bionic. Yepyeni tasarım. Yani bu iPhone 12'yi söylüyormuş. MagSafe dediğimiz olay da bu. 12 12 Pro için tasarlanan yeni kılıflar, cüzdanlar ve şarj aygıtları yerleşik mıknatıslar sayesinde aksesuarları kolayca takın ve aygıtınızı daha hızlı kablosuz şarj edin. Şunun gibi bak, şurada gördüğünüz gibi şeyler geliyor. Bunun üstüne de cüzdanını koyabiliyor musun? Kart mart içine koyabiliyorsun falan filan.
Şarj aleti vermiyorlar.
Baba içinde iPhone 12 Pro'nun, iPhone 12'nin, diğer tüm modellerin, hatta bununla birlikte iPhone 11'lerin artık içinde şarj aleti ve kulaklık çıkmayacak. Ve fiyatları böyle kalacak. Buradaki ana sebep şu. iPhone 12 Pro normalde 5G olduğu için içerisinde 200 dolar ortalama, 200-250 dolar, aynı adaptör de çıkmayacak, şarj aleti de kulaklık da çıkmayacak ama sistem artık biraz buna dönecek bu arada. Bunu bana bilgiler geldi. Bana bilgiler geldi. Olay şu, sistem de buna dönecek biraz. iPhone 12 iPhone 11 Pro ile aynı fiyatta çıkıyor olacağı için, yani yine 1000 dolar, 1100 dolar, 1200 dolar, yani o segmentte, o aralıkta çıkıyor olacağı için 5G eklenip onlar çıkartılmış gibi bir dedikodu var. Hatta bu dedikodu değil, bu gerçek yani, çıkartılmış kesinlikle ama orada fark olmasın diye biz buna 5G ekledik. Baba 1400 dolar olacağına bu telefon yine 1000'den çıkaralım, anladın mı? Ya da 1200 olacağına 1000'den çıkaralım gibi bir olay var.
Ondan dolayı yine aynı şekilde 1000 dolardan çıkıyor olacak cihaz yani. Onda bir problem yok. Ama artık iPhone'da izledim mesela. iPhone'da diyor ki yani 200 dolar pahalı olacağına şu cihaz 29 dolar şarj aletine işte 30 dolar da kulaklığına veririm. Ne ediyor? 60 dolar. 200 dolar vermem de 60 dolar veririm diyor. Bana tıkı mantıklı geldi. Yani 19 dolarmış şarj aleti. Öyle bir şey işte. Ortalama öyle bir şey. 38 dolar o zaman. Veririm. Ha, ikisi 38 dolar tutuyormuş. İkisini veririm. Hani 200 dolara koymasınlar harbiden içine de. Çünkü olay şuna da döndü artık. Diğer şirketler de bence bu olaya dönecek. Çünkü her yıl mesela ben bayağı içinden kulaklık çıktı mı kullanmıyorum mesela. Çünkü herkesin artık kulaklığı var. Herkesin artık şarj aleti var. Ama olmayanlar için eski modellerden de çıkartılması, mesela iPhone'da orada şey demiş mesela, eski modellerde olmaması şaşırttı ama. Gerçekten de öyle. Yani tercih olarak da aradığında yani kulaklığın yok, ben işte kulaklığım yok, bunun içinden de çıkmadı dediğinde ona vermişler mesela bir cihazda. Öyle bir şey de yapmışlar yani. Ama artık şirketler zaten ona dönecek. Çünkü herkes işte dediğim gibi bir köşeye atıyorsun. Her yıl telefon alan adam için, anladın mı? Mesela Amerika gibi bir yerde 1000 dolar 1000 dolar zaten. Öbürü de 1000 dolar, bu da 1000 dolar. Adam onu hat karşılığı alabiliyor falan. Onu da alıyor, onu da alıyor. Kulaklık habire artıyor köşeye. Pat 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 o sistemi bitirmiş olacaklar. Diğer telefonlar için de aynı şekilde. Ama şimdi her yıl burada aynı kelimeleri, cümleleri duymaktan bir tık bıkmadık mı? Adamlar için 10 numara bir olay. Eski telefonun fiyatında yeni bir cihaz çıkıyor. Biraz daha yeni teknolojik bir şey. Orada tamamen alınabilir ama Türkiye'de yaklaşık bunun fiyatı ilk iPhone 11 Pro çıktığında neydi fiyatı? Kaçtı? 14 müydü? 14 falandı galiba.
Ya.
15-14 falandı. Türkiye'de fiyatı söylendi mi şu an? Vatanda var 23.000 TL mi?
4 yazıyordu.
Ne?
Oha.
Yok canım.
512'si falandır.
Eray amını sikeceğim mikrofonunu senin ha. Bam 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 ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Kes ulan!
Sus ulan!
Allah Allah. Tükenmiş oğlum.
128'i tükenmiş. Diğer fiyatlara bak bir karşılaştır.
Kaç para aga, kaç para? iPhone 12 Pro
Max.
Çok bağlı, çok bağlı.
iPhone 12.
23.600 TL miydi? Kaçı 23.600 TL'ydi?
Kanka yukarıdan bak şey var ya, Apple'a tıkla.
23 bin ne lan?
Kemal Apple'a tıkla. Vatanda var ya bak. Akıllı telefon Apple Hah.
Apple.
Azalan diyelim. Yok baba kalmamış ki. 11 Pro Max 16.000 TL diyor 512'sine.
512 16 11. Ha.
Ortada telefon falan yok, reklam yapıyorlar. 12 Pro Max'ın 512 fiyatı 23.600 TL olacak. 23.600 TL olacak.
Araba fiyatı.
Bak 23.600 TL olacak.
Gerçi Türkiye'de araba fiyatı.
Şimdi baba. Ha, şurada gözükmüş 23.600. 128 oğlum bu. 128'i 23.600 burada.
Yanlış eklemişlerdir ne bileyim. O ne ya amına koyayım.
Öyle mi? 128 fiyatı 23.600.
O ne, uçuyor mu bu amına koyayım, ne bu?
Baba bu ön hani ilk gelen olduğu için falan mı, yoksa fiyatı böyle çıkmaz bunun? Yani 11 Pro'nun düşer, bu 11 Pro'nun yerini alır 16'ya falan. Çünkü yurt dışında öyle oluyor. Bu Pro, bu yanlış yanlış, bu değil aga.
Haberlerde vardır bakayım.
Bu değil, bu yanlış. 15 falan olur ya. 15-16 olur. Buradaki biraz böyle yanlış yanlış oğlum. Yanlış oğlum, yanlış yanlış.
Kanka 1000 dolarlık hangisi? 1000 dolarlık
iPhone 12. Oğlum 12'ye de 23.600 demiş. Buradakiler yanlış şu an. Daha girmemişler aga.
1000 dolarlık 16.000 lira civarı olacakmış.
Tamam işte 1000 dolar 16.000 lira civarı olur. Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi elinde iPhone 11'i olan 12 Pro ya da 12 ya da hani almayacak, anladın mı? Çünkü burada hani şunları her yıl herhalde tık tık böyle duyuyoruz. Ekran tam olarak yenilenmemiş. Yine 60 Hz.
Chat'e attığım şeyden baksana Kemal.
Bakayım.
Kaydıra kaydıra.
Mini yurt dışı fiyatı 699 dolar. Gümrük girişi 5550 TL. Kültür Bakanlığı 55 TL. TRT payı 560 TL. ÖTV'si 3082. KDV'si 1664. 5361 TL vergi alınacak. Tahmini satış 10.911. iPhone 12 12.485, iPhone 12 Pro 15.534, 12 Pro Max'ta 17.106. Buraya çok yakın çıkar. Buralara işte yakın çıkar bu olay. TRT payı neyime? Maçı nereden izliyorsunuz şu an siz? Anlam bunu vermeyek bunu. İzleyesiniz yok herhalde sizin de. Kanalı izle izle ondan sonra ne o nereden de.
<laughs> Rabbim ya. Arkadaşlar <laughs> 17.106 TL ortalama 16, 17, 18 arası bence olur bu. Şimdi yani çıtır kamerada oynanma yapılmış. İşte ekranda mesela ekran yine hani 120 Hz değil mesela, yine 60 geliyor ya da 90 falan da değil. 60 geliyor yine. Ekranda da çok bir fark yok. Yine PPI'de, çözünürlükte vesaire. Yine aynı şey. Tasarım. Bak olayı söyleyeyim ben size. Tasarım 1. AR deneyimi için yeni tarayıcı 2. LiDAR. HDR çekim 3. RAW formatında fotoğraf çekebiliyor. Yani hani JPG direkt şeye çevirmeden RAW formatında alabiliyorsun fotoğrafı. 4. Ceramic Shield 5. İşlemci 6. Aynen öyle. Pro RAW aynen işte ya, adı aman koyayım, o öyle diyor, o böyle diyor. Ne fark eder işte. Ne fark eder o? Yani fotoğrafın ana kaliteyi bastırılmış haline getirmiyor. Öyle düşünün. Yani size ana çektiği fotoğrafı işlem yapılmamış, küçültülmemiş fotoğrafı size verebiliyor. Diğerlerinde o yoktu ya. Hani makinelerde var ya. O mantık gibi düşün yani. 5G LTE o zaten var artık. O cihazlarda, yeni cihazlarda olacak zaten o.
Şey özelliği varmış galiba.
Ama ben bunu alır mıyım? İşte kullanıcılar bunu alır mı? Alacağız.
Şey var Kemal, Dolby Vision
<laughs> Alacağız oğlum. Ne alacağız? Bunu almayacağız. Ne alacağız? Bunu almayacağız da.
30 FPS Dolby Vision çekim yapabiliyor Pro Max.
O işte o olmazsa olmaz benim işim. Dolby Vision 30 FPS Prospex çekim olmazsa olmaz benim.
Ne?
Onun için alacağım sırf.
Ne? <laughs> Ne dedi?
Dolby Max 30 FPS. Öyle bir şey onu. O olmazsa almazdım bak, onu söyleyeyim. O geldi ama o geldiği için onu almam lazım yani.
Ya kanka.
Onu da söyleyelim yani.
Apple TV'den müzik şarkı ne? Film izlerken Dolby Vision seçiyorum bilerek.
Pezevenk Apple TV'den film izlerken ben Dolby Vision televizyondan mı, telefondan mı izliyorum? Ben 20 bin lira telefon aldıysam benim evimde 70 bin lira televizyon olması lazım zaten. Anladın mı? Giderim televizyonda izlerim. iPad'de izlerim.
20 lira telefon alacağım mı peki?
Alacağım, 70'lik de televizyon var zaten içeride. <laughs>
O zaman <laughs> 70'likte televizyon diye.
Mal, sen ne bakıyorsun benim laf ettiğim amına? Ben malım, alacağım bunu da alacağım. <laughs> Oğlum ben böyle laf eder eder geri zekalı gibi gidip alırım. Ben asimilasyon olmuşum oğlum artık.
Sen 2 sene
Ben bir asimilasyonun içinde yaşıyorum Ali Bey.
Kanka sen 2 sene boyunca Apple'a laf edip gidip iPhone almıştın ya. <laughs>
Hayır, ben hep alıyorum yeni cihazları, tamam mı? Merak edip.
Hayır.
Ama mesela Samsung'da alıyorum ki biriyle alakalı değil.
<laughs>
Mesela Samsung'u da merak ediyorum, alıyorum, tamam mı? Sonra diyorum beğenmedim. iPhone'u alıyorum, beğenmedim. Ama en kullanılabilir yine iPhone geliyor bana, Apple geliyor. Çünkü tüm düzenimiz öyle artık.
Şeyi hatırlıyor musun?
Saatinden <laughs> öyle yapıyorlar.
Saat
Valla saatinden Apple TV'sine, iPad'inden Mac'ine tüm düzen öyle. iPhone alacağız. Ne yapacağız yani? iPhone alacağız. Siz oradan mesaj atıyorum, oraya geliyor, oraya geliyor. Aynı şey geliyor. Saatini de alacağım.
Jirox'u
O da oksijen. Oksijen. <laughs> Oksijen ölçüyor o da. Saatini de alacağım yani. Onu söyleyeyim. Hatta uyurken takmayı düşünüyorum ben saati. Baba uyurken takacağım diye saat alıyorlar. Sabah uyanıyorlar, şarjı bitmiş amına koyayım saatin. Ona da bir çözüm geleydi keşke. Boşuna böyle uyuyorlar.
Var mı? Apple Watch'un var mı?
Yeni Watch da geldi işte. Yeni Watch da çıktı. Ama mesela bu da yani eski Watch'tan daha özelliksiz bir Watch nasıl çıkabilir? Ben mesela onu anlayabilmiş değilim. Birkaç tane özellik bunda yok mesela. 5'te olan, 6'da olmayan. Ama bunu niye alacağım biliyor musun ben? Bu ihtiyaçtan alacağım ben Ali bunu.
<chuckles> Sanırım farklı farklı watch'lar çıktı ama.
Oksijen mi lazım?
Şey watch çıktı bunda.
Türkiye'ye gelmedi o. Şey olan seramik bilmem ne, titanyum alaşım o Türkiye'ye gelmedi.
Ha. Aha.
Belli modelleri geldi.
Bir de şey çıktı. Plastik kordonlu bileklik gibi watch çıktı. Bu şu an ekrandaki işte.
O aynen şu geldi canım o zaten. Böyle şeyli gibi olan geldi yani. Gol oldu mu lan?
Bileklik gibi böyle.
Oldu mu lan? 2-2 olduk mu? E biz bu maçı aldık oğlum olduysak.
Bakayım, hemen bakıyorum.
Vallahi aldık o zaman biz bu maçı, onu söyleyeyim yani.
Nerede? Evet vallahi 2-2.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Haydi bak. Haydi bakalım.
Ekrandaki mor güzelmiş lan.
Mor mu?
Hangisi mor Fuat? Tam olarak.
Alttaki.
Şey yapma hala artık. Artık kabullenelim. Yani bizden gibi aynı şeyleri görüyormuşuz gibi davranalım.
Kanka onu da görüyorum ya. Bence abartıyorsun. Alttaki de mor amına koyayım.
O macivert deniyor ona.
Kanka alt.
Lacivert de mavinin artı. <laughs> Macivert derler ona bizim köyde.
Tamam, TDK'ya bir kelime daha.
Aynen öyle, macivert onun adı kesinlikle yani.
Bunları Enes not et Enes.
Bir de mesela şu kartımı şuraya koymazsam olmaz. Bunun için de ayrı alacağım bu telefonu. Onu da söyleyeyim yani. Bunun için de ayrı alacağım.
Aynen öyle.
İnşallah bu
Bu kelimeleri not et.
Bir de verdiğim linki de not et, onun bandını açma.
Vallahi diyorum ya. Sıkı tutunun yani. Onu da söyleyelim. Onu da söyleyelim. Bakalım gerçekten bu arada şuradan 2-3 tane yazıyla anlamayız. Belki de elimize bir gelecek farklı bir deneyim, anladın mı telefon? Apayrı bir şey. Bir bakalım yani. Bir boyutu şey diyorlar ya, şöyle falan büyük, şöyle tutacağım falan diyorlar.
Boyutu ne kadar lan, söylediler mi?
Orospu boyutu ne olacak telefonun amına koyayım?
Kanka yani
Aa şey
Geri zekalıya bak ya.
iPhone 5 görünümünde ya. iPhone 5
Kemal
75 inç olacakmış boyutu, böyle taşıyacaksın.
görünümünde ya.
11 Pro Max'ten büyük.
Ya ben kime ne anlatıyorum?
11 Pro Max'ten büyük.
Al bak bunu soruyordum.
6.5 11 Pro Max, bu 6.7.
Baba bir şey diyeceğim size. Size bir şey diyeceğim. Siz avel misiniz?
Hı.
Siz mal mısınız?
Ne oldu?
Ne diyorsun sen?
Nerede bunun spekleri?
Eray dün atmıştı. Eray'dan baktım ben.
Baba özellikler diye bir şey yazmıyor ki ama.
Eray at. Eray. Eray.
Ha, şurada.
Sen de karşılaştırmalı açtın ya.
Baba bu iPhone 5'e benziyor aynı.
Ya Eray sen LoL'de misin yine? Oros.
Umarım boyutu öyledir.
Ya bu.
Hayır, küçük olan da var zaten oğlum. Minisi falan da geliyor. Ananı sikeyim.
Tamam, en büyüğü ne kadar?
Bak bu altını güzel ha. 6-7 inç en büyüğü. 12 Pro Max 6.7 inç. Ama diyorum ki sana bu yuvarlaklı değil de böyle kareli.
Evet.
Şimdi yuvarlak oval olan bir şeyi düşün, tamam mı? O nokta 0.2 inç oradan artıyor.
Tamam.
Çerçeveden dolayı artıyor olabilir. Ekran boyutu mu o dediği 6-7 inç?
Tamam, 17 santim falan.
Görebildiğin ekran boyutu mu? Yoksa tamamen çerçeve dahil mi o? Onu bilmiyorum bak, ona göre.
Bence çerçeve dahildir.
Bence de. Yani görebildiğin alan mı yoksa tamamı mı yani?
Kanka
Bak boyutları şeyle karşılaştırın diyor, al. 6 7 6 5 6 1 5 8. Baba bak dediğim olay şu.
ekran bak o hayır.
Bak dediğim olay şu. Bu ekran gördüğün.
O ekran kanka ekran boyutuymuş o bak. O gördüğümüz
He tamam o zaman.
Boyut oğlum baksana büyük fotoğrafta da gözüküyor.
O zaman tamam. O zaman 0.2 inç daha büyük. Bu da olmazsa olmazı.
Yani bu en büyüğü 17 santim.
Bunun için net almam lazım. Bunun için. 0 lan bak 10, 11 Pro Max'ta o 0.2 inçte göremediğim noktalar bununla göreceğim ya.
12 Pro'da 3 inç.
Bunun için ayrı bir net kesinlikle almam lazım bu saatten sonra.
Ya ben zaten toplasan 4.5 falan görüyorum baktım.
Sen zaten şurayı görüyorsun hani. <laughs>
Bana 4.5 diyor, ben 12 mini alacağım.
Aynen gördü. Bak. Bak kırılmak yok, en sağlam bu ha, onu da söyleyelim Samsungçular. <laughs> LG'ciler, HTC Vive'cılar. Bak onun da kırılmak da yok yani. Onu da söyleyeyim, biz bu sitede yazdık ama.
Xiaomi.
Ama şu baksana.
Zion büyüktür ol. Aynen.
iPhone karizması da ayrı ya. Vestelciler bak. Vallahi kırılmak yok. <laughs> Vallahi diyorum. Xiaomi'ciler son zamanlarda çıkış yapmış. Ama şu bak baba.
Oradaki şakayı gördün mü hocam? Sudan sebepler.
Bak bir şey diyeceğim. Şu sarı gözlüğümü taktım. Altın gözlüğümü de baba. Olayı gösteriyorum bak, komboya bak şimdi. Şu gözlüğümü taktım. Tamam mı? Üstüne şu altın saat sarı şey saatimi de taktım. Üstüne bir de şu sarı iPhone'umu da aldım. Hepsini bir de böyle masaya koydum mu? Ananı avradını.
Kısa parlament PMB.
Benden iyisi yok.
Cüzdan, parlament, araba anahtarı.
Benden iyisi yok. Benden iyisi yok. O gün iyi yatarım ben. O gün iyi uyurum işte. O gün işte iyi uyurum.
Kısa paça.
Benden iyisi yok o gün.
Ama sen nargile içmiyorsun.
Joule koyacağım bir de yanına da Joule. Havlı olacağım, havlı. Herkes bu dönem ha bak. Havlı. Bu dönem ben de baba. Artık yeter. Artık yeter yani. Lan bir kere lidar teknolojisi Mars yüzeyini tarıyor ve şimdi oturma odamda.
Nasıl ya?
Mars odamda.
Nasıl yani?
Mars'ı ayağımıza getirdi.
Ben, oğlum bak.
Ne o?
Mars.
Elon Musk'ı yalan etti bu.
Bura ne? Bura bizim salon amına koyayım.
Vallahi salon arkadaki vitrin de var.
Aa!
Orta masa da var.
Hayır bize salon. Orta masa falan.
Ayağını vurdum.
<clears throat>
Benim düştüğüm koltuk.
Salak ya.
<laughs> Hazır.
Arkadaşlar size onu anlatmadık.
<laughs>
<laughs>
Ya gülmeyin, gülmeyin.
Bekle. Bekle, hareketi atayım. Önce hareketimin doğrusunu göster, tamam mı? Bekle.
Dur hareketin doğrusunu da göstereyim sana.
Sonra benim yapmak istediğimi de göster. Benim yapmak istediğimi de göster.
Arkadaşlar hareketin doğrusunu gösteriyorum. Bir dakika.
Benim yapmak istediğim ellerimin üstünde durmak.
Kanka atıyorum sana.
Bunun ne?
Özelden attım, al.
At bakayım be, at bakayım.
Şey al. 30-20'ye falan al. Orada yapıyor hareketi. Şey 30-20 ne ya? 3-20.
30-20 ne ya?
3 3 3 3.
5 dakikalık video doğrusu.
<laughs> 3 20.
Ağırlık hep geriye düşer. Sen öne doğru kalkamazsın.
Hareket şu.
Bak özelden attım Kemal, yapmak istediğim de bu.
Hareket şu arkadaşlar. Hareket şu, tamam mı? Ya bu geri zekalı.
Bak yapmak istediğimi attım.
Bu geri zekalı bak.
Oğlum birebir yaptım, birebir.
Yapmak istediği de şuymuş, tamam mı? Ya <laughs> bak.
Kanka tamam da o harekete buradan kalkılmıyor. O harekete buradan.
Kalktım ama kalktım.
Kanka.
Dur. Dur anlatacağım, dur. Baba ne oldu biliyor musunuz? Olayı söylüyorum.
Aç paint aç. Paint aç çiz.
Olayı söylüyorum. Bunu çizmeme gerek yok. Bunu direkt şöyle bile anlat. Şu amına koyayım, şunu da anlatırım. Bak. Bu şimdi Fuat, tamam mı? Dur bunu daha belirgin bir şey neyle anlatayım? Ucu ve götü belirgin olan.
Yap arkada.
Dur ucu ve götü ve...
Bana da benzedi amına koyayım.
Heh, şu 1 Million Lucky Fuat diye düşünün, tamam mı?